Merhaba, ben YKS 2025 Türkiye Birincisi Ahmet Eren Özyurtseven. Öncelikle hepinize geçmiş olsun. Bildiğiniz gibi bu hafta sonu Bilgi Sarmal Yayınları'nın Türkiye Genel Deneme Sınavı bitti. Ben de sizlerle birlikte bu sınava girdim ve gayet de güzel, hem zevkli hem de yorucu bir sınav olmuştu bizler için. Sizler için de öyle olmuştu tahmin ediyorum. Ben de YKS sürecimde pek çok Türkiye genel deneme sınavlarına girdim. Ve bunlar arasında Bilgi Sarmal Yayınları'nın da Türkiye genel deneme sınavları vardı. Özellikle ikinci, üçüncü ve dördüncü denemeler olduğunu yanlış hatırlamıyorsam onlara girmiştim. Güzel sonuçlar da yaptım. Gayet güzel netlerim bazıları da bu denemelerdeydi. Sizler de bu sınavlara önümüzdeki sene içerisinde bolca girmeye çalışın. Çünkü Türkiye genel deneme sınavları sizlere sıralamanızı görmek açısından cidden çok büyük katkı sağlıyorlar. Bilgi Sarmal Yayınları'nın denemeleri de zaten hem ÖSYM'ye yakın olması bakımından hem de tam orta seviyede bir sınavlar olması bakımından sizler için çok faydalı olacaktır. Sizler de girmeyi unutmayın. Bunun dışında hem normal test kitapları hem de branş denemeleri de ÖSYM'ye gayet yakın. Siz de onları da kullanabilirsiniz. Şimdi isterseniz siz de gelin Türkiye geneli deneme sınavını birlikte incelemeye başlayalım. Öncelikle Türkçeden başlayalım. Türkçe'de anlam sorularında güzel sorularımız vardı açıkçası. Ardından yazım ve noktalamadaki sorulara geldiğimizde cidden çok güzel sorular vardı. Ben burada öngörü, ön sezi, ön ayak, ön yargı kelimelerin sorulduğu soru gayet hoştu. Burada detay bilgiyi sorması bakımından güzel bir soruydu. Bunun dışında geldiğimizde diğer dil bilgisi konularındaki sorular da güzeldi. Buradan hemen bakayım, şu arka sayfada olması gerek. Aynen. Burada öge dizilişi sorumuz olsun. Fiil çekim sorusunda da pek çok, neredeyse her detaya değinmişler burada. Zaten tüm konulardan soru da gayet sorulmuş. Yani dil bilgisine ve anlam bilgisindeki soruları ben gayet beğendim. Güzel sorular vardı. Zor diyebilir miyim? Ortanın üzerinde sorular vardı. Çok zor değillerdi ama ortanın üzerinde güzel sorulardı bunlar. Paragrafa geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Eğer sizin de dil bilgisinde bir takım eksikleriniz varsa bunu da size güzel bir tavsiyede bulunacağım. Bilgi Sarmal Yayınları'nın video ders kitabını Emek Taştan Hoca'nın da video anlatımlarıyla beraber güzel bir şekilde tekrar edip iyi bir seviyeye kendinizi getirebilirsiniz. Burada pek çok dil bilgisi konusuyla ilgili güzel bir anlatım var. Siz de bu konudaki anlatımlara bakıp soruları da çözerek kendini dil bilgisini iyice pekiştirip sınavlarda daha rahat edebilirsiniz. Şimdi gelin paragraf sorularının analizinden bahsedelim. Paragraf sorularımıza geldiğimizde cidden güzel ve çeldirici şıklar vardı ve benim açıkçası paragraflarda en beğendiğim şeylerden bir tanesi de ilgi çekici metinlerin olmasıydı. Çünkü benim için denemelerde açıkçası en önemli şeylerden biri de metinlerin ilgi çekici olması. Çünkü paragrafta böyle çok hep stabil şeyler olduğu zaman insan çok ilgisi çekiyor, bir yerden sonra odağı çok bozuluyor. Ama burada hem yeni güncel konularda olan sorularımız var. Burada ChatGPT ile ilgili olan soru olsun, Stanford sorusu olsun. Onun dışına geldiğimizde yine satranç turnuvası ile ilgili yapılan sorumuz olsun. Cidden güzel ve ilgimizi çekecek tarzdan sorulardı. Sizler de bu tarz soruların olması bence denemelerde size ciddi fayda sağlar. Hiç yoktansa sıkılmadan denemeleri rahat bir biçimde çözersiniz. Ardından geldiğimizde tekrar burada parçalı paragraf sorularımız da gayet hoştu. Yani Türkçe ile ilgili bahsedebileceğim şey bence tam olması gereken seviyede ÖSYM'nin tarzında çeldirici şıklar da barındıran hem çok zor olmadan hem de ne kolay olmadan orta seviyede güzel bir denemeydi. Bence ÖSYM'ye gayet yakın bir Türkçe kısmı izlemiştik burada. Şimdi sosyale geçelim.
Sosyalde benim ilgimi çeken kısımlardan biri kavram üzerine soru bence çok vardı. Burada hem tarihte hem coğrafyada hem de felsefede iki tane yanlış hatırlamıyorsam direkt kavram üzerine sorumuz vardı. ÖSYM'de bu geçen sene kavramdan öte biraz daha yorum ağırlıklı sorular da vardı. Kavram sorusu genelde her derste birer tane olacak şekildeydi. Ama burada kavramlarla ilgili daha fazla sorumuz var. Coğrafyada harita sorumuz vardı iki tane. Bu sorular bence sizler için faydalı olacaktı. Kavram sorularında bilmediğiniz kavramları öğrenmeniz için size bir hiç yoktansa fırsat sunuyor. Sizler de bunlara bakarak burada bilmediğiniz kavramları kesinlikle not edip ileride araştırmanız gerekiyor. Bence sosyalde yapabileceğiniz zaten en büyük çalışmalardan biri de bu bilmediğiniz kavramları bir deftere not edip bunların anlamlarını karşısına yazarak arada bir tekrar etmek. Belli bir seviyede oturtana kadar bunu yapın. Oturduktan sonra zaten bundan sonra diğer konularda çalışmaya devam edebilirsiniz. Bunun dışında hazır konu özeti kitaplarını da alarak bence güzel bir şekilde kavramları tekrar edebilirsiniz. Son senede çıkan Bilgi Sarmal'ın da ekstra olarak konu özeti kitabı çok güzeldi. Coğrafyada ve felsefede ben özellikle notlarını çok beğendim. Coğrafya neredeyse eksiksiz bir şekilde hazırlanmıştı. Siz de bunu kontrol ederek bence güzel bir şekilde kavramlar konusunda eksiklerinizi de iyi bir şekilde halledersiniz. Bunu yaptığınız zaman zaten yeteri kadar bu bilgiye sahip olduğunuzda, hatta bir iki tane harita ve grafik sorumuz da var. Bunları da yaptığınız zaman çoğu sosyal kısmını rahatlıkla halledebileceğinizi düşünüyordum. Bence tam tadında, ne fazla zor ne de fazla kolay olacak şekilde güzel bir sosyal vardı. Matematiğe geldiğimizde bence geçen sene çözdüğüm bilgi sarmal denemelerine göre bir tık daha zor olduğunu düşündüğüm bir matematik vardı. Ama bence bunun olması da gerekiyor zaten çünkü son senede gördüğümüz kadarıyla TYT matematik cidden zordu. Ve bu açıdan artık bundan sonra göreceğimiz TYT'li matematiklerin de zor olması mümkün. Denemelerin de daha zor matematik problem konusunda daha zor soruların sorulması size çok daha fayda sağlayacaktır. Çünkü artık biraz daha klasik sorulardan öte gördüğünde onu sorudaki mantığı anlayıp bunu uygulayabilmen gereken sorular daha fazla soruyor ÖSYM. Bu sınavda da bu tarz soruların olması bu açıdan güzel olacaktır. Sınavda matematikle ilgili değineceğim bir konuda ben olasılık sorusunu çok beğenmiştim. Burada hemen bulabilirsem. Aynen. Burada olasılıkla ilgili gördüğüm soru da benim olasılıkla ilgili gördüğüm en güzel sorulardan biriydi açıkçası. Ben bu kadar daha ilk dönem denemelerinde böyle zor bir olasılık sorusu beklemiyordum. Onun dışında geometriye geldiğimizde de geometrideki sorular da her kazanıma uygun şekilde hazırlanmış ve burada tüm kazanımlardan soru barındırıyor. Bu yüzden geometrisini de çok beğendim. Fizik ve fen derslerine geçelim isterseniz. Fizikte kavram üzerine sorumuz yine vardı. Tanımları bilmenin üzerinden sorularımız vardı. Yani tanımların neredeyse hepsini sormuşlar burada bize. Tanımlarla ilgili pek çok sorumuz var. Bunları bildiğiniz zaman rahat bir şekilde halledebileceğinizi düşünüyordum. Kimya ve biyolojiye geldiğimizde de aslında biraz daha klasik sorular gördüm ben. Her sınavda az çok çıkan zaten ve çıkması da gereken ÖSYM'nin de sıkça sorduğu yerlerden sorulmuş sorularımız vardı. Biyolojik sorularımız bence kolay sorulardı ki düşünüldüğünde de zaten ÖSYM konuyu bildikten sonra çok zorlamıyor fen dersinde. Geçen sene de gördük. TYT fen bence gayet kolaydı. Burada da daha çok bilmeniz gereken yerlerden kolay hazırlanmış, bilgiyi ölçen, bunun yanı biraz da yorum katmanızı gerektiren özellikle fizik tarafında güzel sorulara sahipti deneme.
Fen kısmını da bu şekilde kapattığımıza göre sınav kitapçığını ben kapatıyorum. Sınav kitapçığını genel bir değerlendirmeye geçelim. Genel bir değerlendirme yaptığımız zaman sınav aslında biraz zaman da alıcı denilebilecek seviyede. ÖSYM'ye yakın bir sınavdı. Ben özellikle son yapılan TYT'ye biraz benzettim matematiği zor olması bakımından. Fende biraz daha kolay olması, matematiğin zor olması açıkçası bana onu biraz anımsattı. Zaten sınavın da bu şekilde olması size daha fazla katkı sağlayacaktır. Farklı denemeler görmek, biraz daha farklı senaryolu denemeler görmek bize ciddi bir katkı sağlar. Çünkü ÖSYM'nin bu sene ne soracağını bilemiyoruz. Bu sene soracağı soruya göre biraz daha farklı senaryodaki denemelerin karşımıza çıkması. Mesela önümüzdeki denemede de Türkçenin zor bir denemesinin çıkması bize fayda sağlayabilir. Onda da zor bir şey çıktığında ne yapmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor çünkü. Bunun bir kaçarı yok. Bunu yapmamız gerekiyor. Genel olarak baktığımızda bence gayet ÖSYM'ye yakın, güzel bir deneme olduğunu düşünüyorum. Bu denemenin dışında yıl içerisinde pek çok Türkiye geneli deneme sınavı olsun, normal denemeler olsun, bilgi sarmalı denemeler devam edecek. Bu denemelere girmeye çaba gösterin. Çünkü cidden orta kalitede hem ÖSYM'ye benzeyen hem de zor sorular da barındıran güzel denemeler oluyor. Sizler de ne kadar fazla sayıda denemeye girebilirseniz o kadar fazla şeyi görme fırsatı bulursunuz. Bu denemeleri güzel analiz etmeniz gerekiyor tabii ki. Eksikliklerinizi güzel şekilde belirlerseniz nokta atışı biçimde bunlara çalışarak hiç yoktansa burada konularınızı bir an önce bir tarafa koyar, İleriki konulara daha rahat bir şekilde bakabilirsiniz. Daha fazla içerik ve tavsiye için de benim kanalım olan Ahmet Eren Özyurtseven kanalına abone olarak siz de oradan bilgilere ulaşabilirsiniz. O zaman hepinize geçmiş olsun. Umarım sınavınız hepiniz için güzel geçmiştir. Görüşürüz.